Oyun kurmasını engelleme. Tamam. Formatımız oyunun bölümleri. Saha ölçümüz elli iki buçuğa altmış sekiz metrekare alan. Oyuncu sayımız bir kaleci, dokuz hücum, on tane savunmayla çalışacağız. Tamam. Öncelikle şunu söyleyeyim başlamadan önce. Hastalığı, sakatlığı, rahatsızlığı, kendini iyi hissetmeyen, kız arkadaşıyla kavga eden yok. İyiyiz. Küpe, yüzük, bir şey takılmak yok değil mi? Sakatlanmayalım birbirimize. Fair play çerçevesi için güzel bir antrenman olsun. Tamam. Anlaştık. Sizinle rakibin geriden oyun kurmasını engelleme çalışacağız. Tamam. Dolayısıyla bu ne çalışması oluyor arkadaşlar? Savunma çalışması. Savunmada neler yapmalıyız? Rakip kendi birinci bölgesinde oyun kurarken biz onu nasıl engelleriz? Nasıl doğru pozisyon almalıyız? Neler yapmalıyız? Doğru baskı nasıl olmalı? Bunlarla ilgili çalışacağız. Çalışma boyunca kulağınız bende olsun arkadaşlar. Düdük çaldığım an lütfen herkes olduğu yerde kalsın. Pozisyonları bir düzeltelim. Hücum takımından hangi hangi takım? Yeşiller mi hücum? Yeşiller savunma. Oğlum oyun kuruyorsunuz. Tamam, geriden kaleci özellikle sizi göreceğim ben. Sürekli göstereceğim. Hep hareketli tam oyunu genişletin. Sürekli birinci bölgeden ikinci bölgeye çıkmaya çalışın. Tamam. Siz geçin sahaya. Arkadaşlarınızla arkadaşlarınızla hemen geçelim. Şu büyük kaleyi alın oradan. Oğlum orta sahadaki kaleyi alın hep beraber. Kenara alın. Gel bakalım biraz gel. Evet, savunma takımı. Savunma yaparken ilk yapmamız gereken bir şey var. Hemen buraya gel. Savunmada top rakipte ne yapmamız lazım ilk? Takım halinde. Baskıya gitmeden önce. Topa göre pozisyon alacağız, tamam mı? Top nerede? Hemen ona göre pozisyon alacağız. Beraber kaymaları yapacağız, tamam mı? Top bitti bu tarafa, takım halinde. Neden? Buradaki amacımız ne? Takım bütünlüğünü, tamam mı? Bloklar arasındaki mesafeyi açarsak top oradan geçer, adamlar ikinci bölgeye geçmiş olur. Biz burada savunma çalışmamızın hiçbir anlamı kalmaz. Bloklar arasındaki mesafeyi açmıyoruz. Yani oyuncuların arasındaki mesafeyi açmıyoruz. Bloklar içindeki mesafeyi de açmıyoruz, tamam mı? Topa göre pozisyon aldık. Oynadı rakip. Tamam. Oynadı diyelim. Rakip sağ tarafa oynadı. Bastı sağ bekine. Geldi buradaki arkadaş. Neye geldi burada? Baskıya. Baskıya çıktı değil mi? Santrafor ne yapacak hemen? Yerini biliyor ya. Buradaki bütün arkadaşlar kaymayı nereye doğru yapıyor? Bak oklarla gösterelim. Ne yapıyor? Top. Buraya geldi. Burada bizim şu taralı alan var ya arkadaşlar. Takım halinde bunun içinde olmamız lazım. Yani top burada oynanıyorsa aynı şekilde bu blok halinde, takım halinde aynı şekilde kaymayı yapmamız lazım. Bu tarafa döndü yine aynı şekilde. Biri burada kalırsa, biri burada kalırsa ne olur? Çok da bir görüntü olur. Ve çok rahat gol yeriz. Tamam mı? Savunma çok önemli bir şey futbolda. Hep canlı, istekli ama hep konsantreyiz.
Birbirimiz kademesine giriyoruz. Konuşuyorsunuz. Çalım yiyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam. Şeyimizi ikimiz kırmaya tekrar kademeye gireceğiz. Konuşacağız. O topu bir şekilde kazanıp sonra ne yapacağız? Hemen hiç oyalanmadan, tamam. üç dört pas. Mümkünse iki üç pas. Hemen hızlı hücum, direkt hücum. Hemen sonuçlandırmaya gidiyoruz. Anlaştık mı? Var mı soracağınız bir şey? Tamam. Bütünlüğü bozmayalım. Başka bir şey istemiyorum. Öne de gelsek aynı takım halinde, tamam. Sağa sola takım halinde, geriye kaymaları da takım halinde yapıyoruz. Tamam. Aralarınız, aranızda böyle kırk metre olmayacak. Tamam. Burada ne, nasıl olur? Ne yapmamız lazım? Sürekli şimdi konuşmamız lazım. İletişim halinde olmamız lazım. Konsantre olmamız lazım. Zamanlamamız da çok iyi olması lazım. Topu kazanıp direkt hücuma bağlanıyoruz. Anlaştık mı? Tamam, var mı soracağınız bir şey? Tamam, sahada devamını anlatacağım zaten. Hadi.
Aferin oğlum. Beraber. Beraber yap kaymayı. Kay. Kırmızı hareketli oğlum sen de haydi. Konuşarak haydi. Kay, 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 kay. Aferin hücuma hemen. Haydi oyalamadan. Haydi. Aferin. Gel kademesine haydi. Canlı biraz. Evet burada kaleden başlıyoruz. Kaleden başlıyoruz. Al oğlum kaleden topu haydi. Haydi kale. Haydi. Al pozisyonunu. Kaleden. Gel. Gel. Gel çık biraz. Kaleden başlıyoruz. Bırak oğlum onu. Evet oyunda haydi. Çık çık çık. Kalma stoperler haydi. Beraber. Haydi. Çabuk oyna. Kur bir daha oğlum. Acele etme. Dön sete. Aferin. Acele etme. Bitir. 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 Aferin oğlum. Başla kaleden. Başla kaleden. Haydi oğlum. Kaleci var orada zaten. Niye oralardan top istiyorsun ya? Oğlum gitme o kadar. Gerek yok. Santrafor.
Evet bekle bakalım. Aferin. Kale. Sen oğlum kenarda bekle. Ben senin yerine geçiyorum. Kalenin içinde bekle. Sahaya girme, tamam. Evet top burada. Topa göre pozisyon alacağız. Tamam, beraber kayma yapıyoruz. Öne kadar gelme. Buraya baskı istemiyorum. Tamam. Bak arkadaşına. Ayarla pozisyonunu. Bak arkadaşına. Hadi yeni başladık da. Haydi. Gel bakalım. Gel beraber. Kalma. En arkadaki. Kalma. Hadi. Takım bütünlüğü. Haydi. Evet. Gelme. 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 Dikine oynayınca. Gel. Kayarak. Kayarak takım halinde. Evet bastım. Kal. Gitti. Gerile. Beraber. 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 Oğlum sen çıksın önünden. Sen benim adamsın. Gerile. Canlı haydi stoperler sizde. Gel şimdi. Gel şimdi topa göre haydi. Evet. Attım. Oyna sağ tarafa. Kal. Aferin oğlum. Güzel. Orada yüzde yüze gerek yok. Kaleciye çıkmanıza gerek yok. Tamam. Buraya atar atmaz. Tamam. Baskıya yüzde yüz geliyorsun. Nereden? Kalabalığa yönlendirerek. Tamam. Gel, gel hemen. Güzel. Sen ne yapacaksın? Ha? Gel gel gel. Gel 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 gel. Topu görüyor musun? Karşıya bak. Topu görüyor musun? Rakibi görüyor musun? Güzel. Aferin oğlum sana. Gel geri. Biraz daha gel oğlum sen. Biraz daha gel. Bekle kal. Güzel. Gel. Evet. Gel oğlum. Gel, top nerede gel. Daral. Buraya kaydık artık. Bak yoğunlaşma burada. Oradan oraya atamaz. yüz metre top atamaz. Gel. Gel. Bana doğru. Bana doğru. Herkes topu görsün. Güzel. Senin onunla işin yok. Atarsa gidersin baskı. Tamam. Gel. Bak en uzak sensin. Darlığın bu olacak. Anlaştık. Sark bakayım biraz. Biraz sark. Atarsa arkaya ne yapacağız? Sen gel oğlum. Sen santrafor musun? Tamam sen gel. Tamam sen gel. Sark. Merkeze doğru sark. Haydi. Pozisyon bu. Tamam bunu istiyorum. Kaleye veriyorsun. Sağ beke oynuyorsun. Bu baskıyı göreceğim. Tamam. Haydi. Bir iki yap. Bir iki yap. Diğer tarafı yap. Buraya doğru yap görelim. Haydi. Buraya. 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 Haydi. Haydi. Evet. Sağ bek. Sağ bek. Sağ bek. Haydi gör. Aferin. Güzel. Bu işte. Kay. Kay. Aferin sana.
Kal. Ne yaptık şimdi? Aynısının tersi oldu değil mi? Baskıya geç kalıyorsun. Yönlendirmeyi doğru yapmamız lazım. Sol bek aldı. Sen santraforsun değil mi? Sol bek alınca kim gidecek baskıya? Değil mi? Dışarıdan gel. Gel. Nasıl gideceğiz? Dışarıdan yönlendirerek. Tamam, nereye? Kalabalığa tabii yoğunlaşma. Kal. Güzel. Gel. Ya onun önüne geçme. Atarsa gidersin baskı. Oğlum sen ne yapıyordun? Gel aslanım hadi. Gel gerile. Şimdi sen sarkacaksın. Değil mi? Stoperin birebir oynuyor ya. Sark biraz. Sark. Gel. Oğlum gel biraz. Sen de gel sıkıştır. Oradan atamaz oraya. Tamam. Risk alır. Tamam. Şimdi aynısını bir iki buraya oynuyoruz. Tamam, bu pozisyonu göreceğim. Anlaştık mı? Ver. Haydi. Evet başla haydi. Evet güzel. Güzel. Acele etme evet. Aferin. Evet aç sol bek, aç sol bek sana atacak. Evet. Oyna sol bek ne oğlum. Haydi göreyim baskı. Yüzde yüz. Aferin oğlum sana. Evet bırak santraforun adamı artık. Sen devam et, devam et, devam et oğlum sen. Evet santrafor sen kaçacaksın stoperi. Evet. Güzel. Güzel. Kaleden başlıyoruz. Aferin. Oğlum sen sağ beke gitme. Sen stoperi karşıla. Tamam. Başla oğlum. Yok mu top oğlum? elli tane top var hadi. Şimdi orta sahaya doğru dikine oyna biraz tamam. Tamam mı? Boşluk buldun mu oyna dik. Aferin. Aferin. Gitme şimdi gerile. Aferin. Güzel. Evet. Oğlum çok içeriden alıyorsun. Gerek yok. Orta sahanın adı ne? Biraz gitsin. O kadar girmesin. Söyle onu. Güzel. Ne oldu? Dikini oynadı. Değil mi? Adamlar geçecek. Bak birinci bölgeden gidecek. Orta saha nerede bizi? Neredesin? Ne yapıyorsun orada? Ha? Adam döndükten sonra kaçtı. Bak attı arkaya gitti. Süratli adam varsa gol yedik. Ver oraya. Bekle. Ne yapmam lazım? Sen bir şöyle dur oğlum göstereyim. Sen geç. Atsın tamam. Attı dönmüyorsun tamam. Bas topa bekle. Attı. Evet geldi. Döndürmüyorum. O zorluyorum iade. O ne? Oyna. Tamam. Tekrar yerime geldim. Gel. Buraya ver. Buraya ver. Göreyim bir kere haydi. Bekle bekle bekle. Bir daha yapacağız. Ver oraya. Uyuma orta saha hadi oğlum. Evet. Şimdi döndürme. Aferin. Gel şimdi yerine. Yerine şimdi gerile. Evet bırak santrafor orayı. Gole gole. Bitir. Aferin oğlum. Çabuk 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 hızlı bir. Haydi.
Sete dön yoksa. Dön sete yoksa kaleden. Evet. Gitme kaleye baskıya. Evet. Evet git bakalım üstüne. Hadi oğlum. Öne oyna artık biraz haydi. Güzel. Al. Al gel oğlum. Aferin gel. Ver oraya. Kimden geldi pas? Çalım yedin. Yiyebilirsin doğru mu? Sağ taraf geçti seni. Ne yapman lazım? Gel kenarda şuradan izle beni. Ben bırakacağım. Sen alacaksın. Arkadan baskıya geliyorsun. Tamam. Ben de buradan ne yapacağız? İkili sıkıştırma yapacağız. Tamam. At oğlum. Evet gel. Beraber. Gel. Evet ver oraya. Aferin var mı şu an? Tamam yüzde yüz yap ama arkada. Sen de yüzde yüz yap. Tamam. Göreyim bunu gel. Bırak atsın. Göreyim baskını. Evet. Evet şimdi döndürme haydi. Oğlum geç kalıyorsun uyuma. Devam devam tamam devam haydi. Baskı yüzde yüz olur arkadaşlar. Yürüyerek baskı olmaz. Yüzde yüz. Aç oğlum çizgiye kadar. Aç. Aç çizgiye kadar. Devam et şimdi devam et şimdi devam et. Devam et. Aferin döndürme kaybetme yerini. Aferin orta saha. Aferin oğlum sana. Kaleden beyler. Kale. Kale. Hemen oynama bir sağa sola git bakayım göreyim kaymaları haydi. Sür topu sen sür sen sür. Sağa sola doğru öyle değil. Sağa sola sür topu haydi. Evet. Gel şimdi bu tarafa. Aferin Yeşil. Devam et. Tamam oyna. Evet gel. Tamam çok değil çok değil çok değil çok değil. Haydi nerede? Nerede ikili sıkıştırma? Güzel. Tamam. Kim yedi çalım? Tabii yani sen. Şimdi ne yapacağız? İkili sıkıştırmaya yetişemedik. Gel oğlum atan sendin değil mi? Her topu Yusuf. Yusuf muydu? Gurur muydu? Gurur. Gurur. Şimdi çalımı yedim ya. Tamam ne yapmam lazım? Bunun kademesine girmem lazım doğru mu? Tamam. Şimdi beni çalımlayacaksın. Gel şimdi kenardan. Baskıya yüzde yüz git biraz. Sert şiddetli git oğlum biraz. Beni çalımladın. Tamam. Bunu da üstüne git. Ama çalımlama ben bir göstereyim. Tamam ne yapacağım? Gel buradan. Beni çalımla bir. Yalandan bir çalımla. Sen de karşıda savunma duruşunu göreyim. Evet beni geçti. Evet. Geldim hemen. Bekle müdahale et. Kademesine gel. Tamam ama çok süratli. Bu da yerse bak golü yedik çünkü. Yap bakalım bir göreyim.
Bekle şimdi. Bizim stoperler nasıl durumda? Gel oğlum biraz sen. Sen ne, sen ne sol açık mıydın sen? Ha. Evet göreyim haydi. Evet kademe kademe geç kalma. Aferin sana. Evet. Güzel. Aferin oğlum. Güzel. Öne çabuk öne çabuk. Evet götür oğlum. Götür oğlum. Götür bakalım haydi. Kalma savunma. Bitir. Tamam güzel. Acele etme kale. Aferin oğlum. Yerleş şimdi. Kale. Haydi. Haydi. Aferin oğlum sana. Evet güzel. Bitir. Aferin kale. Kale. Santraforu degaj yap. Bir iki yap da santraforu uzun at tamam mı? Evet haydi. Haydi kim gösteriyor? Kırmızı. Biraz daha santrafor tamam. Gerekiyorsa ayağını vur. Önemli değil. Evet haydi. Nasıl ikili sıkıştırma o ya? Çok topla oynuyorsun çabuk. Kazandın hemen dikine. Yoksa vur aferin sana. Bitir. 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 Yap şunu be. Bitir. Aferin oğlum sana. Çok oyalıyorsunuz bak. Bir iki. Kale atamıyorsan ben atayım. Atabilir misin? Ha ha. Yerden yerden. Bir iki yapıp uzun atacağım. Tamam. Evet haydi. Dön topa. Haydi. Santrafor. Gir oyna biraz top iste ya. Top değmedi ayağına. Emir çok riskli pas bunlar Emir. Bitir. Bitir oğlum. Bitir oğlum. Aferin sana. Emir yoksa vur. Yoksa vuracaksın. Bak golü yedik. Evet ver bana. Sen geç. Santrafor ismin ne oğlum senin? Toprak. Uyanık ol tamam. Evet haydi gel. Ben varım. Haydi. Aldım oğlum. Tekrar aldım. Aldım tekrar. Ama gel. Çabuk oyna. Arama. Çabuk. Santrafor gitme. Git. Tamam. Sen gelirsen sen gelirsen bak herkes ceza sahasında görüyor musun? Gitmen lazım. Savunma çalışıyoruz diye bir şey demiyorum da. Sana diyorum santrafor. Şimdi savunma oyuncuları. Geldi uzun. İlk müdahale yapamadık. Geçmiş olsun. Ne yapmam lazım havadan gelen topta? Değil mi? Ver bakayım. Oradan gelen topta bir kere öncelik alacağım. Tamam. Çıkıp vuruyorum. Yani ben vuramasam bile bu da vuramayacak. Bozacağız. Nereye? En uzağa. Tamam. Uygun yoksa en uzağa. Uygun varsa indiririm. Risk almıyoruz. Tamam. Varsa uyguna yoksa en uzağa. Top yere düşene kadar takım halinde topa doğru yoğunlaşıyoruz. Tamam. Atacağım tekrar santrafor.
Evet. Haydi bilmiyoruz ama bilmiyoruz. Oyundayız. Ezber yok. Haydi. Santrafor. Evet. Stoper haydi. Çık vur. Aferin sana. Evet. Haydi kale. Aferin oğlum. Haydi bakalım. Çabuk oyna Emir, oyalama. Arama Emir. Top gelirken bak bir sağına soluna daha ne yapabiliriz diye. Aferin. Çok kolay çalın bunlar beyler. Kademe. Evet kaledeyiz. Kaledeyiz. Haydi son hücum haydi. Haydi yerleş bakalım. Bitiriyoruz haydi. Haydi bak yeşil. Yeşil. Nerede top? Haydi yoğunlaş. Gerile oğlum. Gerile gerile. Evet evet evet. Oğlum bak. Neredesin kademe? Senin orada olman lazım. Diğer saat şey, baskı yaparken senin geriye gitmen lazım. Tamam.
Biraz dalıyoruz ama iyi yani genel olarak. Savunmada en önemli şey ne arkadaşlar biliyor musun? Coşku. Yani böyle çok böyle hep istekli, hep arzu, hep böyle parmak ucunda, hep hareketli konuşmanız lazım. Tamam, biraz daha canlı olun. Harika. Ne çalıştık? Savunma. Rakibin geriden oyun kurmasını engelleme. Neymiş?
Rakibin geriden oyun kurmasını engelleme.
Savunmada ilk yapmamız gereken şey neydi? Pozisyon almak. Neye göre? Topa göre. Topa göre pozisyon almak. Tamam mı? Savunmaya soruyoruz. Size kaleci yapardı. Sizin için kazanmak. O başka bir konu. Topa göre pozisyon aldım. Ha. Sen sola çık oynadın değil mi? Topu attı kaleci ya da stoper sağ bekine. Ne yapıyorsun?
Genişten koşuyor.
Neden genişten koşuyorsun?
Pas atmasını engellemek için.
Yoğunlaşmayı içeri kalabalığa doğru yapmak için değil mi? Peki o yaptığın yüzde yüz koşunun adı ne? Ne, neye çıkıyorum ben orada?
Baskı.
Heh, baskıya çıkıyorsun. Güzel. Sen baskıya çıktın. Orta saha nerede? Beş kalan. Neydi ismin ne? Yasin. Yasin. Senin ne, ne, neren oluyor arkanda? Ne, neyin oluyor senin? Yasin. Kademen oluyor değil mi? Onun arkasında da diğer sağ taraftaki oyuncu denge ve destekler oluyor. Savunmada önemli şey dediğim gibi topa göre pozisyon alıp nasıl bir hareket edecek arkadaşlar. Onun için ne yapmamız lazım sürekli? Konuşmamız lazım. Hep konuşmamız lazım. Geldi bitti, ben de sen de. Arkam dönük ben görmüyorum. Arkamdaki oyuncunun sana yardımcı olması lazım değil mi? Konsantre olduğumuz zaman, zamanlarını ayarladığımız zaman zaten topu kazanıp ne yapıyoruz? Gol. İçinden geçti bilmiyorum. Kaç kaç kaç. Evet tamam. Tamam, var mı sözünüz? Soracağınız bir şey var mı? Ayağınızı